Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Evet, Spike burada. Çok beklediniz biliyorum. Sabırsızlıkla örmemi istediniz. Ee, çocuklar, bu tarifleri örmek inanın hiç kolay olmuyor. Üzerinde çalışmam gerekiyor. Sizler için annelerinizin ve anneannelerinizin, babaannelerinizin örebileceği kolay bir tarif hazırlamak istedim. Ve sonuç olarak da bu tarifle karşınızdayım. Ben hangi ipler kullandığımı, markalarını e, ve bunların numaralarını da, renk numaralarını açıklama kısmında videomun belirteceğim. Sizler de kolaylıkla bu ipleri sipariş verebilirsiniz, bulabilirsiniz. Türkiye'de de var bu ipler arkadaşlar. E, şimdi hazırsanız, isterseniz örgümüze yavaş yavaş başlayalım diyorum. Hepinize keyifli örmeler diliyorum. Haydi hep birlikte başlayalım. Şimdi yeşil iple örmeye devam edeceğiz gövdeyi. Arka kısımdayım. Yani zincir kaydırma yaptığımız kısım ön. Arkadan takacağız ipi ve spiral öreceğiz. Sıra başı yapmayacağız. Şimdi ipimizi şu noktadan, bitiş noktasından takacağım. İpi bitiş noktasından bağlıyorum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. İçerideki kalan fulolara, yani bir yarısını dışarıda kullandık, dış kısma kahverengiyle ördük. Sık iğnenin diğer yarısına batarak sık iğne öreceğiz. Toplam bu içerideki sık iğnelere batarak, bakın şunlara batarak otuz altı tane sık iğne örüyoruz. Evet, otuz altı tane sık iğneyi ördük. Şimdi yeni sıramızda on bir tane sık iğne örüp bir tane arttıracağız. Bunu üç kez tekrar edeceğiz arkadaşlar. Spiral öreceğiz. Yani sırayı buradan birleştirmiyorum ve devam ediyorum. İsterseniz bir ayraçla bu kısmı tutturun, sıra başını unutmamak için. Şimdi buradan itibaren öreceğim. on bir tane sık iğne örüyorum. iki, on bir, bir tane arttıracağım. Bir tane arttırıyorum. Yine on bir tane sık iğne örüyorum. bir, iki ve on bir. Şimdi bir tane arttıracağım. Bir tane arttırıyorum.
on bir tane sık iğne öreceğim. bir, iki, on bir, bir tane arttırıyorum ve böylece sıramızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda toplam otuz dokuz adet sık iğne olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada on bir sık iğne bir arttırmaları tamamladıktan sonra otuz dokuz adet sık iğnemiz vardı. Ben ördüm, örmüş halini göstermek istedim size. Şimdi her sırada otuz dokuz adet sık iğne olacak şekilde on beş sıra örelim. Evet arkadaşlar, on beş sırayı ördük, tamamladık. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz. Yine ayracımızı koyalım. Sıra başımızı kaybetmeyelim. on bir sık iğne örüyorum. bir, iki, on bir, bir tane azaltıyorum. Yine on bir tane sık iğne öreceğim. bir, iki, on bir, bir tane azaltıyorum. on bir tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, on bir, bir tane azaltıyorum ve sıramızı bitiriyoruz. Bu sıramızda otuz altı adet sık iğne olması gerekiyor. Şimdi geldik yeni sıramıza arkadaşlar. Yeni sıramıza geçmeden önce içini elyafla dolduralım. Özellikle bacak kısımlarını düzgün dolduralım, şekil verelim. Daha sonra örgümüze devam edeceğiz. Evet, içine elyafla güzelce doldurduk. Şimdi yeni sıramızda dört adet sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, bir tane azaltacağız. Bu grubu sıra sonuna kadar devam edip sıra sonuna gelelim. dört sık iğne bir azaltmayı sıra sonuna kadar tekrar ediyoruz. Evet, sırayı bitirdik. Şimdi yeni sıramızda üç sık iğne öreceğiz.
bir, iki, üç, bir tane azaltıyoruz. üç sık iğne, bir azaltma. Bu grubu sıra sonuna kadar tekrar edelim ve sıramızı bitirelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi iki sık iğne öreceğiz. bir, iki, bir tane azaltıyoruz. Evet, iki sık iğne, bir azaltma. Bu grubu sıra sonuna kadar tekrar edip sıra sonuna gelelim. Evet, sıramızı bitirdik. Şimdi yeni sıramızda bir sık iğne öreceğiz. Bir tane azaltıyoruz. Bir sık iğne, bir azaltma. Bunu sıra sonuna kadar tekrar edelim ve sırayı bitirelim. Evet, sıramızı da bitirmiş olduk böylece. Şimdi tam olarak kapayacağız. Kapatmadan evvel içini güzelce elyafla dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içini güzelce doldurduk. Şimdi son sıramızdayız. Son sıramızda altı tane azaltma yaparak burayı kapatıyoruz. Bu birinci azaltmam. Bir. Sonuna kadar böyle devam edelim. Evet, sonuncu azaltmayı da yapıyorum burada. Dikkat edin ama alttaki elyafları almayalım. Ve birleştirip sıramızı bitiriyoruz. İpimizi kısa kesip içeriye çekelim. Böylece gövde örgüsünü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet, sıra geldi kaktüsün tepesindeki, biliyorsunuz e, kaktüs e, spike tepesindeki çiçeğini işlemeye. Bunun için sarı ve kırmızı renkli iplere ihtiyacımız olacak. Sarı ile göbeğini öreceğiz. Kırmızıyla da yapraklarını e, çiçeğin öreceğiz arkadaşlar. Sarı iple örgümüze başlayacağız. Şimdi sihirli halka içerisine önce bir tane sık iğne öreceğiz. Bir zincir, ikinci sık iğne, bir zincir, üçüncü sık iğne, Bir zincir, dördüncü sık iğne, yine bir zincir çekip sıramızı bitiriyoruz. Çiçeğimizin göbeğini böylece oluşturmuş olduk. İpi uzun keseceğiz. Dikiş payı bırakalım. Çünkü sarı iple kafasını dikeceğiz. Şimdi çiçeğin yapraklarını örerek devam edeceğiz. Kırmızı ipimizi bağlayacağız. Kırmızı ipi en son çektiğim bu bir zincir çekip birleştirmiştik. O bir zincirin içinden bağlıyorum. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. beş tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki kere de çıkıyoruz. Tığımızda iki tane ilmek kalıyor. Tekrar alıyorum. Üçüncü, iki kere de çıkıyorum. Tekrar alıyorum. Dördüncü ve beşinciyi tekrar örüyorum. Tığımda beş tane ilmek olması gerekiyor. Bunların hepsini bir kere de topluyorum. üç tane zincir çekip tekrar dibe batacağım. Birinci yaprağı oluşturduk. Şimdi diğer bir zincir çekmiştik ya, onun içine atlıyorum. Bir sık iğne örüyorum. İki tane zincir çekeceğim. Yine bunun içine beş tane dolduracağız. Bu iki oluyor. bir, iki, zinciri de sayıyoruz. Üçüncü, dördüncü ve beşinci. Tığımda beş tane ilmek var. Hepsini bir kere de topluyorum. üç tane zincir çekip tekrar dibe batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki tane daha yaprak örelim ve sıramızı bitirelim. Evet, dördüncü çiçek yaprağını da ördüm ve birleştirdim. Bu alt kısımda diğer ip bağlantılarından kalan e, ipleri şu orta kısımda birbirine bağlayıp kısa kesin gözükmesinler arkadaşlar. Ben bu şekilde bağladım alt kısımda. Şimdi bunları kesiyoruz. Şimdi çiçeğimizi Spike'ın tepe noktasına, tam şu tepe bitiş sırası var ya, en son sıra. O sıraya bu şekilde dikelim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi ben dikişimi tamamladım. Çiçeğimizi Spike'ın tepe noktasına diktik arkadaşlar. Sıra geldi kollarımızı dikmeye. Ama lütfen ön ve arka noktaları karıştırmayalım. Yani zincir kaydırma yaptığımız kısım öne gelecek. Ön tarafta olması gerekiyor. Kollarımızı her iki yan tarafa da bu şekilde karşıya doğru gelecek şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Hangi sıralara dikeceğimizi de ben size söyleyeceğim. beşinci ve sekizinci sıralara, yani pantolondan itibaren şuradan sayarsak iki, dört, beş, beşinci sıra, beşinci ve sekizinci sıralar arasına kollarımızı dikiyoruz. Yani kolları gövdenin tam ortasına dikmiyoruz. Aşağıda olacak kolları. İki tarafa da dikelim. İki kolumuzu da diktik bu şekilde. Siz isterseniz kolların öne doğru durması için e, kolları diktikten sonra hemen bir öndeki sıradan tekrar iğnenizi çıkarıp kolları biraz daha önde durması için yine koldan da ikinci sıradan birleştirip gövdeye dikebilirsiniz. Böylece kollar önde duracaktır. Açılmayacak. Şimdi sıra geldi yeleğini örmeye. Yeleğini örmek için de e, mor renk kullanacağız. Lila rengi de olabilir. Benim elimde lila rengi var. E, lila rengi kullanacağım arkadaşlar. Yeleği örmek için başlangıçta kırk adet zincir çekelim. İkinci zincirin içinden bir tane ve buradan azaltma öreceğiz. Bir azaltma örüyorum. Şimdi arkadaşlar burada başlangıçta bir tane azaltma örmüştük. Sonra otuz beş tane sık iğne öreceğiz. En sonda da yine bir tane azaltma öreceğiz. Bir tane azaltıyoruz ve bir zincir çekip yeni sıraya geçeceğiz. Sonra tekrar arka kısma dönüyoruz. Başlangıçta bir tane azaltma öreceğiz. Ve bir azaltmayı ördükten sonra da otuz üç adet sık iğne öreceğiz. Bir azaltma, otuz üç sık iğne. Sıra sonunda da bir tane azaltma öreceğiz.
Yine bir zincirle geri dönüyoruz. Burada bir azaltma öreceğim. İki tane sık iğne örüyorum. Sonra altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Beşinci sık iğneden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, on dokuz tane sık iğne öreceğiz. iki, evet, on dokuz sık iğne ördük. Yine altı tane zincir çekeceğiz. üç, dört, beş, altı. Beşinci sık iğneye atlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya iki tane sık iğne öreceğiz. iki, bir tane azaltma örüyorum ve bir zincirle çıkıp geri döneceğim. Şimdi burada yine bir tane azaltma öreceğim. Bir tane buraya sık iğne. Zincirin üstüne beş tane sık iğne öreceğiz. Ve beşinci sık iğnem. Şimdi bu kısımda on dokuz sık iğnemiz vardı. on dokuz tane sık iğne örüp buraya kadar gelelim. bir, on dokuz. Zincirin üstüne beş tane sık iğne öreceğiz. beş. Şimdi burada bir tane de buraya sık iğne örüp bir tane azaltma öreceğim. Ve bir zincirle yeni sırama geçiyorum. Şimdi yeni sıramızda her sık iğneye bir sık iğne öreceğiz. Yani düz otuz üç tane sık iğne örüyoruz. Sırayı bitirdik. otuz üç sık iğneyi de ördük. Böylece yeleğimizin örgüsünü bitirmiş olduk. Şimdi iplerimizi kısa kesip iç taraflarda saklayalım. Şimdi yeleğin iç tarafı, dış tarafı neresi olacak? Nasıl belirleyeceğiz? Bakın böyle tuttuğunuz zaman üst sırada bu şekilde görünen yer iç taraf, burası dışa gelecek. Bakın düzgün olan örgü tarafı dışa gelecek. Böyle giydireceğiz.
Bu şekilde giydireceğiz. Evet, yeleğimizi de bitirdik. Şimdi sıra geldi yeleği Spike'a giydirmeye. Ee, biraz zor olabilir ama açtırarak, zaten içi elyaf dolu olduğu için de çok rahatlıkla giydirebilirsiniz. Kolları buralardan takarak her iki taraftan da yeleğimizi giydirelim arkadaşlar. Yeleğini de üzerine bu şekilde giydirmiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten küçük ve minik bir yelek olması gerekiyor. Öyle çok büyük bir yeleği yok. E, aksesuar gibi. Şimdi sıra geldi gözünü ve ağzını e, kesmeye. Keçe kullanacağız. Siyah keçeye ihtiyacımız olacak. İki tane yuvarlak göz keseceğiz. E, bir de ağzını keseceğiz. Ağzının şeklinin de bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Gözleri de iki tane yuvarlak olacak. Ben beş kuruş kullanıyorum kalıp olarak. E, fakat beş kuruş bu Spike için biraz büyük gelebilir gözlerine. E, siz beş kuruşla kalıbı kesip biraz yuvarlakları küçültün. Daha küçük bir yuvarlığa ihtiyacımız olacak. E, ben şu an kalıp olarak e, bunu buldum. beş kuruşlarla iki parça yuvarlak keselim. Daha sonra onları birazcık ufaltalım arkadaşlar. Evet, gözlerimizi kestik. Gözlerimizi orantılı bir şekilde iki yuvarlak halinde kestik ve yapıştırdık. Gözleri gövdeden itibaren dokuzuncu sıraya yapıştırabilirsiniz. dokuz ve on üçüncü sıralar arasına gözleri yapıştırıyoruz. Aralarında da dört tane sık iğne aralık bıraktım. Şimdi ağzı içinde arkadaşlar böyle bir şekil çizeceğiz. Şöyle gelecek, altı oval ama bu üst kısmı birazcık girinti var. Ee, böyle bir şekil keselim. Evet, ağız parçasını da bu şekilde kestik ve hemen gözlerin altındaki birinci sıradan vücudu ortalayarak yapıştıralım. Evet, Spike'ın ağzına da yapıştırdık. Son bir işlemimiz kaldı. Yara bandı. Yeleğinin üzerine de tam bu noktaya sarı iplikle yara bandı işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son noktayı da koyduktan sonra yara bandımızı işledik. Böylece Spike tarifimizin de sonuna gelmiş olduk.
Brawl Stars kahramanlarından Amigurumi Spike'ı birlikte ördük. Hepinizin eline sağlık diyorum. Videomu beğendiyseniz beğenilerinizi bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca sağ alt köşedeki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açabilir. Yeni yayınlayacağım videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Sırada birçok tarifimiz var. Üzerinde çalışıyorum. Brawl Stars kahramanlarının tarifleri de yavaş yavaş gelecek arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız diyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ve örgü dolu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.